Daha çok geniş hacimler ve altı disiplinde olan atölyelerin olduğu kısım bu. Ve ön tarafında da yine o dersliklere ben şey yapan bizim fuaye toplantı salonu var aşağıda. Şu blok tamamen tek katta. Bu tabliye burada bitiyor. Yalnız ön taraftaki blok iki kat çıkıyor. Dolayısıyla burada da
Geri geri ilerleyelim arkadaşlar.
Başkanım, tuğla uygulamamız, ışıklar tuğlanın kendi ekibi geldi böyle. Bakın köşe detaylarına baktığınız zaman çok çok güzel. Bir tane
Başkanım iki bloğu da birbirine bağlayan arkatlı geçiş var. Bu C blok işte tam halı sahanın olduğu kısımda.
şey yapmış mimarımız.
Dersleri toparlanıp cephe bu olacak yani.
Evet, burada biraz daha şey var ama onlar düzeltilecek.
Cephe bu olacak.
Gitar tamirat.
Var.
Burada sevdiğim bir malzeme. Bu boyutunu da hiç görmemiştim.
Başkanım bu jumbo boy diye geçiyor.
30 santim mi bu nedir?
Evet, 29 küsür.
Bugün Elazığ'dayız. Çok kıymetli milletvekilimizle beraber, aynı zamanda Tunceli milletvekilimiz de bizimle, Gürsel Bey'le beraber burada geçen yıl Eylül ayında bir yılı tamamlanacak olan bu değerli meslek lisesinin inşaatını gezmeyi planladık. Gazi Meslek Lisesi Elazığ için çok kıymetli bir okuldu. Hatırlarsanız Elazığ depreminde yine burada ziyaretimiz olmuştu. Ve vekilimiz sağ olsun büyük bir çalışmayla Elazığ'ı nasıl ayağa kaldırabilir ve memleketin her kurumu nasıl işbirliği yapabilir konusunda çaba gösteriyordu. O dönemde bize bu hayırlı teklifi getirdiğinde İstanbul halkı adına buraya böyle bir güzel bir liseyi, hem de ismiyle güzel, hizmetiyle güzel ki bugün ülkemizde belki de en fazla ihtiyaç duyulan okul tipi diyebiliriz. Çünkü meslek elemanı yetiştiriyor ve şu anda iş gücü piyasasında belki en çok ihtiyaç duyulan meslekler bu okullarda yetişiyor. Bu bağlamda okulun teklifini bize getirdi. Biz kabul ettik. Ardından bu okulla ilgili bir proje süreci başlattık. Yani şu anda gördüğünüz bu okulun bir başka örneği yok. Bu bir tip proje değil. Genelde okullarda tip proje uygulaması yapılır ama bu okul tam da buraya özenle çalışılmış çok kıymetli bir mimarımızın çalışması. Bir ara dönem içerisinde belli bir bölümünü hizmete sokabilir miyiz çabası var arkadaşlarımın bu yıl eğitim döneminde, ama olmazsa da önümüzdeki yaz iç tefrişatıyla birlikte hazırlanarak inşallah Elazığ'ımıza pırıl pırıl Gazi Endüstri Meslek Lisesi hazırlığı yapılmış bir şekilde hizmete alınacak. İstanbul halkının Elazığ'ın yaşadığı depremden sonra Elazığ'ımıza çok güzel bir hediyesi olacak. Evet. Hem inşaatımızı gezeceğiz. Tunceli'ye çok geldik ama hep böyle bir protokol gezisiydi. Bugün farkındaysanız eşimle biraz spor giyindik. Çünkü hem biraz turistik ama biraz da Tunceli'yi daha iyi tanımak, çok defalar söz verdik. Birkaç ilçesini görmek, bazı inanç merkezlerini ziyaret etmek planımız var. Şehrimizi, bütün ülkemizi iyi öğrenmek ve ülkemizin her noktasında hangi hassasiyetlere, insanlarımızın hangi duygularına nasıl hizmet edilmesi gerektiği konusunda da deneyimleniyoruz. Bir hafta 10 gün sonra da Hacı Bektaş'ta olacağım. Orada da çok özenli çalışmalarımız var. Ondan bir iki hafta sonra Eceabat'ta Çanakkale şehitlerinin olduğu o önemli merkezde yine çok özenli bir meydanı bitirmiş olacağız. Oranın ziyaretini yapacağım. Yani İstanbul aslında her günümüz açılışla, her günümüz temel atmayla, her günümüz yeni projelerle geçtiği kadar İstanbul öyle bir kenttir ki motivasyonuyla, ürettikleriyle Türkiye'ye moral verir, moral katar. Bu bağlamda biz ülkemizin her noktasına dokunan, farkındalığı yüksek bir yönetim olduk. İddiayla söylüyorum, biz 5 yıl bittiğinde Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en güçlü, en üretken, toplumuyla en iç içe, en demokratik bir yönetimi olduğumuzu rakamlarıyla, istatistikleriyle ortaya koyacağız. Ben anlıyorum, bizi geçmiş 25 yılla kıyaslayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu durumlarını da kavrayabiliyorum. 25 yıldan sonra kaybettiği bir ilde böylesi bir performansı gösteren ekibe bu kadar ok çevirmelerini, bu kadar eleştiri yoğunlaştırmaları gayet doğal. Ama biz tam tersine hem şehrimizde iş üretirken hem de ülkemizin her noktasına güzel hizmetler sunuyoruz.
Protokol ziyareti değil dediniz ama hani Tunceli olunca akıllara Sayın Genel Başkan da geliyor. Onun da memleketi. Hani gözler onu da arıyordu sizle beraber o ziyarette ama onun da hafta sonu Erzincan ziyareti vardı. O döndü gerçi. Onu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani biz tabii şöyle öyle bir planlama yapmadık. Yapsaydık zevkle genel başkanımızla gelir gezerdik. Ama genel başkanımızın doğum yeri, memleketi Nazimiye'ye de uğrayacağım. Orada da çok değerli bir konuk evi bitirmiştik. Onu da ziyaret edeceğiz. Hem göreceğiz. Nazimiye'yi de daha iyi tanıyacağız. Oradan sevgilerimizi ve saygılarımızı da Sayın Genel Başkanımızla paylaşacağız.
Efendim sahayı görmek gibi bir yorumlar yapılıyordu ziyaretiniz öncesi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz sahadan hiç çıkmadık ki.
Değişim öncesi.
Biz hep sahadayız. Biz hep sahadayız. Her daim sahadayız. Ben 14 yıldır sahada olmadığım saniyem yok. Vatandaşın arasında olmasam huzursuz olurum. Yani bu ama İstanbul'da ama ülkenin başka bir yerinde insanlardan beslenirsiniz. Doğruları onlardan görürsünüz. Eleştirileri onlardan alırsınız. Dertleşirsiniz, yüzleşirsiniz ve kendinizi yenilersiniz. Toplumdan, vatandaştan uzak olan hiç kimse başarı elde edemez. Bu bağlamda hep sahadayım. Yani mesela Elazığ'da başarı anlamında incelenmesi gereken bir yer. Gürsel Erol herhalde burada sahada dolaşmasaydı her yıl iki kat, her dönem iki kat, iki kat oylarını arttırmazdı. İncelenmesi gereken bir siyasi başarı var burada. Bu bağlamda niye sahada olunur? Sahada olunca nasıl sonuç alınır'a örnek bir yer Elazığ'daki Gürsel Erol ve Cumhuriyet Halk Partisi başarısı. Bu bakımdan ben de sahadan hiç ayrılmadım. Her daim ayağım dışarıdadır, onu söyleyeyim.